Başlayalım. üç, iki, bir, kayıt.
Hacettepe'yi tercih ettim çünkü kendini hem akademik anlamda kanıtlamış hem de uluslararası anlamda ön plana çıkmış bir okul olduğu için.
Lise yıllarımdan beri Hacettepe takip ettiğim ve merak ettiğim bir okuldu.
Hacettepe'yi tercih ettim çünkü Ankara'da okumak istiyordum. Ee, Ankara'daki seçeneklerimi araştırdım. Yani zaten Hacettepe'nin köklü ve iyi bir üniversite olduğunu biliyordum.
Ee, üniversite sonuçları açıklandıktan sonra ben de herkes gibi kendime bölüm aramaya başladım ve e, Hacettepe gibi bir okulu tutturduğum için açıkçası hiç başka bir üniversite düşünmedim.
Yani devir girişimcilik devri, devir biraz daha dijital dönüşüm devri olduğu için e, ben de girişimci bir yapıya sahip olduğum için e, dünyadan uzak kalmamak adına, güncel olayları takip etmek adına iktisat bölümünü tercih ettim.
Dünyaya karşı yeni bir bakış açısı kazanmak açısından, farklı olayları kavrayabilme açısından gerek uluslararası olaylarda gerek siyasi olaylarda bunların hep zincirleme olduğunu düşünüyorum. Ekonomi, iktisat öğrenmek bize bu konularda çok faydası olduğunu düşünüyorum ki oldu da.
E, İktisatın bana uygun bir bölüm olduğuna karar verdim. Çok yönlü ve mezun olduğumda her alana yönelebileceğim bir bölüm. Bu yüzden iktisatı tercih ettim.
Ekonomi çok geniş bir alan. Mezun olduktan sonra iş yelpazesinin çok geniş olması ve hem dünyaya hem Türkiye'ye bakış açımızı değiştirmesinden dolayı bu bölümü tercih ettim.
Tercihimden memnunum. Hem Hacettepe'de okuyorum hem akademik anlamda kendimi geliştirebileceğimi düşünüyorum.
Tercihimden memnunum.
Tercihimden memnunum. Yani bu zamana kadar bölümde aldığım dersler olsun, eğitimin kalitesi olsun.
İktisat okumaktan, özellikle Hacettepe'de okumaktan çok memnunum.
Kesinlikle kampüsü diyebilirim. Yani kampüs beni en çok cezbeden şey. Ee, bir öğrenci olarak kampüsünün şehirden uzak olması, e, şehirle çok iç içe olmaması, e, her şeyin öğrencilere göre dizayn edilmesi beni çok memnun eden şeyler arasında.
Hacettepe hakkında en sevdiğim şey kampüsü tabii ki. Ee, Beytepe'de çok güzel bir kampüsümüz var. Derslerin dışında e, hem sosyal açıdan hem akademik açıdan e, çok fazla imkana sahibiz kampüste. Bu yüzden en çok kampüsü seviyorum.
Kesinlikle kampüsü olur. Çok güzel ve büyük bir kampüsü var.
Tabii ki kampüsü. Ee, o kampüsün canlılığı benim çok hoşuma gidiyor. Ee, yani pek çok şeye aynı yerde ulaşabilmek çok güzel. İşte basketbol sahası, voleybol sahası, e, spor salonu, yüzme havuzu, yürüyüş, koşu alanları, e, işte ormanı, işte e, yemek alternatifi falan gerçekten çok iyi.
Ulaşım. Ulaşım gerçekten.
Bir ulaşım sıkıntısı var. Arabası olmayan öğrencilerimiz için e, metro ile kampüs arasındaki ulaşım biraz sıkıntılı.
Kampüsümüz Merkezden biraz uzakta. Aynı zamanda e, buraya gelirken metro ve ring kullanarak geliyoruz.
Yıl iki bin yirmi olduğu halde hala ulaşım konusunda sıkıntı yaşıyoruz Hacettepe'de. Ee, gerek evet işte bir sürü otobüs var ama e, sabahları gelirken çok zor oluyor çünkü şehre bayağı uzak bir yerde kampüs. Ama onun dışında sevmediğim bir şey yok.
Bana yeni bir dünya görüşü kazandırdı.
Sadece iktisat öğrenince sadece iktisat öğrenmiş olmuyoruz aslında. Ekonomi demek küçük yaşta öğrendiğimizde bize genel olarak bütün dünyadaki olayları daha iyi kavrayabilme özelliği getirdiğini düşünüyorum. Bu sevdiğim bir özellik.
E, çok yönlü, çok geniş bir ve kapsamlı bir bölüm olması. E, mezun olduğumda her alandan iş imkanına sahibim ve dinamik bir bölüm oluşu. Sürekli kendini yenileyen, yeni şeyler öğrenebileceğimiz bir bölüm.
Biraz zor olması çünkü ben e, İngilizce iktisat okuyorum.
Mesela başka bölümler, diyelim ki bilgisayar mühendisliği okuyorsanız mezun olduğunuzda ben bilgisayar mühendisi olacağım diyebiliyorsunuz ama e, iktisat okuduğunuz zaman mezun olduğunuzda ben şu mesleği olacağım diye belirli bir şey söyleyemiyorsunuz. Tabii ki aslında bu geniş olmasına yine geliyor. Bu güzel bir şey ama e, sorulduğunda verebileceğim net bir cevabım yok.
Aslında sözel gibi gözüküp içinde matematik barındırıyor ve dolayısıyla sizin kolay sandığınız hiçbir şey aslında sandığınız kadar kolay olmuyor. O biraz zor bir özellik.
E, güncel olayları takip etmeleri onlar açısından e, çok büyük bir avantaj olacaktır. Çünkü e, mezun olduğunuz zaman bir dünya görüşü kazanmak istiyorsanız kesinlikle güncelden kopmamanız gerekiyor.
Eğer gerçekten e, ekonomiyi kavramak istiyorlarsa, bu ekonomi dünyadaki birçok şeyle de bağlantılı, tek başına olan bir kavram değil. Bunları çözümlemek istiyorlarsa, ayrıca ekonomi mezunlarının sadece e, iktisat, ekonomi, bankacılık yani tahmin ettiğiniz alanlarda çalışmadıklarını vurgulamak istiyorum. Bir iktisatçı e, çoğu konularda uzmanlık seviyesine erişebilir.
Bence memnun kalacaksınız. Eğer ekonomiyle ilgiliyseniz, bu alanda kendinizi geliştirebileceğinizi düşünüyorsanız bence tercih edebileceğiniz bir bölüm. Aynı zamanda ben İngilizce okuyorum. Eğer İngilizce bölümü tercih ederseniz yurt dışında da iş imkanlarınız olacak. Ve tabii ki Hacettepe gibi bir okulda e, okumuş ve Hacettepe mezunu sıfatını taşıma şansınız olacak.
Tercih döneminde olan ve bu bölümü tercih etmeyi düşünen arkadaşlara söyleyebileceğim en önemli şey, dünyaya ve Türkiye'ye bakış açınızın genişlemesini istiyorsanız kesinlikle bu bölümü yazmalısınız.